Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, yine YouTube eğitim serisinin dokuzuncu bölümünü çekeceğiz. E, bu serinin para kazanma kısmındaki üyelikler bölümüne gelmek istiyorum bugün. E, üyelikler nasıl aktifleştirilir, nasıl e, para kazanılır, neler yapmamız lazım? E, bunlara kısaca değinmek istiyorum. Çünkü ben de yakın zamanda üyelikleri aktifleştirdim. Aslında daha önce aktifleştirmiştim kanal açıldığında. Yani kanal para kazanmaya açıldığında. Ancak o zaman çok fazla üzerinde durmamıştım. Üyeliklerin işte ücretler, e, hangi haklara sahip olabiliyor üye olan kişiler. Onları çok fazla e, önemsememiştim. Çünkü kanalın e, videolarıyla ilgileniyordum o zaman. Onun için şimdi tekrardan bir düzenleme yaptım. Sıcağı sıcağına da sizlere böyle hızlıca bahsetmek istiyorum. Zaten henüz yeni aktifleştirdiğimiz için üyemiz mevcut değil. Burada e, zaten önemli analizler bölümünde üye sayısı vesaire, kaç üye gelmiş, kaçı etkin, kaçı tekrardan aktifleştirmiş, kaçı tekrardan üyeliğe devam ediyor. İptal edilenler, kazanılanlar, toplam üye sayısı, son otuz gündeki bu üyelerden gelen gelir sayısı vesaire, bunlardan e, burada bahsetmiş bize. Şu an herhangi bir veri yok. Söylediğim gibi herhangi bir üye olmadığı için buradaki en iyi uygulamalar bölümünde hemen daha fazla göster diyoruz. Burada ilk üyeliği aktifleştirmek istediğinizde altı adede kadar fiyat düzeyi oluşturmamızı istiyor bizden. Şimdi biraz sonra göstereceğim onu. Video açıklamamıza üyelik bağlantısı ekleyin diyor. Ee, bunu da biraz sonra göstereceğim. Zaten benim videolarımın hepsinin altında otomatik üyelik bağlantısı mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Kendisi otomatik olarak ekliyor. Onun haricinde bir açıklama yazısı yazmak isterseniz video ile ilgili yazabiliyorsunuz. Ee, teklif ekranınıza tanıtım videosu ekleyin diyor. Onu da şimdi göstereceğim. İzleyicileri katılıma teşvik etmek için herkese açık bir gönderi oluşturmanızdan e, bahsediyor. Bu gönderi zaten topluluk kısmında mevcut. Üye olmayan arkadaşlar e, henüz göremiyor olabilir. Topluluk kısmında zaten ilk kanal aktifleştirdiğinde yedi ay önceymiş. Mart'taydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde bir e, şey oluşturabiliyorsunuz. Burada da e, kanalın ilk çektiğim zamandaki katılım videosu buluyor. Zaten bunu kaldırabilirim. Yenisini çektim. Şu an tekrardan düzenlediğim için. Bunu çıkalım. E, katılım teşvik için gönderi oluşturduk. E, teklif ekranımızın videosunu çektik. E, aynı zamanda üyelik bağlantısı ekledik. Aynı zamanda altı adete kadar fiyat düzeyi oluşturduk. Hemen burada Tanıtım videomuza bakmak istiyorum. Şu şekilde burada silip tekrar yeni bir tanıtım videosu çekip yükleyebilirsiniz. Ben iki dakika kırk altı saniyelik bir video çekmişim. Normalde iki dakikayı çok fazla geçmemi tavsiye ediliyor. Çok fazla üyeleri sıkmadan, üye olacak kişileri sıkmadan kısaca anlatmanızı istiyor. Ama benimki biraz uzun oldu. Çok da sıkıntı değil. Burada zaten belirtmiş kaç dakika çekmeniz gerektiğini işte vesaire, ne anlama geliyor bu, hayranlarınızı işte katılmaya teşvik edin vesaire. Kısaca anlat, anlatın diyor. Üyelik ne demek? İşte neden önemlidir? Hangi ayrıcalıklar sunduğunuzdan bahsedin diyor. iki dakikayı fazla geçmeyin diyor. Aynı zamanda şu şu içerik üreticilerinden de ilham alabilirsiniz diyor. Nasıl bir video çekmişler, neler hazırlamışlar onlara bakabilirsiniz diye söylüyor. Burada göstermiş zaten örnek olarak. Hemen buna iptal diyorum. Burada üyelik seviyelerinden bahsediyor. Gördüğünüz gibi şu an yayında. Bunları yeni düzenledim zaten. Rozetlerini vesaire işte ayrıcalıklarının bazı kısımlarını henüz eklemedim. Bu bağlılık rozetleri ekli. Bunlarınkini de yakın zamanda ekleyeceğim. Burada yine göstermiş. En az üç fiyat seviyesi sunmanın gelir artırdığı görülmüştür diyor. Zaten bize en, en az üç izin veriyor galiba. Ben dört hazırladım. beş hazırlayanlar var. üç hazırlayanlar var. Ee, onun haricinde tutarlı e, ve üye art, arttıkça sunmaya devam edebileceğiniz ayrıcalıklar belirtin diyor. Yani çok fazla üye kazanıp da içeriğin kalitesi düşerse zaten üyeliklerde e, zamanla düşmeye başlar. E, burada yine bir örnek bir tanıtım videosu vermiş. Yine ilham için şu şu kanallardan e, göz gezdirebilirsiniz, bir şeyler e, öğrenebilirsiniz diye belirtmiş. Burada bronz üye, bu isimleri kendiniz verebiliyorsunuz. Hızlıca bir tane hazırlamak istiyorum. Zaten bunlar görünüyor. Mesela bunu aldıktan sonra diyelim vazgeçtiniz, bunu yükselteceksiniz. Aradaki farkı ödeyip bunu alabiliyorsunuz ve bu içerikler, bu ayrıcalıklar dahil bu ayrıcalıklara da ikisine bir sahip olabiliyorsunuz. Yani bir seviye üsttekini aldığınızda bir alt seviyedeki ayrıcalıklara da sahip olmuş oluyorsunuz otomatikman. Atıyorum bunu aldınız. Tüm bunların ayrıcalıklarına da sahip olmuş oluyorsunuz. Düzenleyebilirsiniz. Fiyatlarını değiştiremiyorsunuz. Sıfırdan yapmanız gerekiyor ama ayrıcalıkları değiştirebiliyorsunuz. Seviye ekle dedik. Düzenle dedik. İsmine deneme diyorum. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Benim daha önceki ayrıcalıklar, üyelikler isimlerinde farklı bir isimler bulunuyordu. Şimdi değiştirdim.
Bu şekilde buradan zaten Türkiye seçik. Buradan bir tane fiyat seçebiliyorsunuz. Zaten ben bunları seçtiğim için tekrardan bana seçtirmiyor. on beş T L'yi seçiyoruz. Bunlar düşük düzeyler. Ben hepsini düşük düzeylerden seçtim. Daha sonra içeriğin kalitesine göre bunları artırabiliriz. Ancak atıyorum dört tane belirleyeceksiniz. iki tanesini buradan seçersiniz. Bir tane buradan seçersiniz. Bir tane de yüksek düzeylerden seçersiniz. Kanala çok fazla destek olmayan, kanalın ilerlemesini isteyen arkadaşlar olabilir. Bütçesini buna ayırmış arkadaşlar. Buradan da e, üyelik alabilirler. Seçtim on beşi. Burada zaten bize belirtmiş daha alt düzeylerde sunulan ayrıcalıklara da erişim içerir diye biraz önce bahsettiğim şey. Ayrıcalık ekle diyorum. Buradan ayrıcalık türünü seçiyorum. Gördüğünüz gibi buranın tamamı zaten burada yazıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Tek tek okumayacağım videonun çok uzun olmaması için. Atıyorum buna e, üyelere özel canlı yayınlar seçeneği ekliyorum mesela. Burada işte başlığı zaten e, yazıyor ancak kendiniz de değiştirebilirsiniz. Ayrıcalık açıklaması yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda talimat ekleyebiliyorsunuz. E, bunları eklemiyorum. Devam diyorum. İkinci ayrıcalığı ekliyorum. Atıyorum bu e, üyelik seviyesini alan üye ile beraber ortak çalışma ürünü videolar çıkartabiliyorum sanal olarak. Yani sanaldan kastım fiziki olarak bir şey yapmıyorsunuz. İnternetten beraber ortaklaşa bir video hazırlıyorsunuz veya beraber bir çalışma yapıyorsunuz gibi. Veya yorumlara yanıt önceliği veriyorsunuz bu kişiye. Ya da üyelere özel bir sohbet odası oluşturuyorsunuz. O seviyedeki üyelerle birebir sohbet e, imkanınız olmuş oluyor gibi veya üyelerden bahsetme. Kanalınızın işte belli kısımlarında, aynı zamanda videonun içerisinde, videonun belki bitiş kısmında bu üyelere teşekkür babında üyelerin isimleri yazılabilir. Çok fazla değilse isimleri okunabilir videonun sonunda. Çünkü çok fazla olduğunda zaten e, okunması biraz zor olur. Bu şekilde burada özel ayrıcalık kısmı var. Bunu seçtiğinizde e, özel ayrıcalık olarak ne sunuyorsanız bunu buraya yazabiliyorsunuz. Bunu şuradan başka bir şey seçelim şimdilik. Tekrar bir ayrıcalık daha ekle deyip devam edip seçebiliyorsunuz. Ee, seviyeyi sil diyoruz. Şimdilik zaten bunu deneme amaçlı yaptık. Burada gördüğünüz gibi bronz, gümüş, altın ve özel üye olarak dört üyelik seçeneğimiz mevcut. Buradaki seçeneklerimizden herhangi birini seçtiğinizde zaten bu kısımlarda yazan üyelik e, ayrıcalıkları hariç bir alt seviyenin, hatta iki alt seviye varsa altında kaç alt seviye varsa hepsinin ayrıcalıklarına sahip olmuş oluyorsunuz. Normal aboneliğimiz zaten ücretsiz. Videoyu beğendiyseniz zaten abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bunlar ücretsiz. Ancak daha fazla ayrıcalıklara, buradaki ayrıcalıklar sizi cezbetmiş olabilir, hoşunuza gitmiş olabilir.
Bunları da seçebilirsiniz. Zaten e, fiyatlarını minimum düzeyde tuttum. Hepsini biraz önce gösterdiğim gibi alt seviye fiyatlardan seçtim. E, bütçenize uygun olanı alıp e, devam edebilirsiniz. Bu size kalmış. E, bu şekilde bundan çıkıyorum. Zaten kaydedilecek bir şeyimiz yok. Hayır, değişiklikleri kaydetmeyeceğim. Burada tanıtım videosu zaten göstermiştim biraz önce. <clears throat> Varsayılan ayrıcalık özellikleri. Burada gördüğünüz gibi mesela e, burada şu an jenerik YouTube özellikleri kullanılıyor. E, onu istediğiniz zaman bunu değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum işte bir ayda yeni üyeler şu an bu rozette görünüyor. İşte ikinci ay, üçüncü ay, birinci ay vesaire kırk sekiz aya kadar gidiyor. Bunları kendiniz yüklemek isterseniz de e, kendiniz oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda emojiler oluşturabilirsiniz. Ben henüz oluşturmadım. Emojiye isim veriyorsunuz, resim seçebiliyorsunuz küçük resim halinde. Bunların videolarını da ayrıca, ayrı, ayrıca çekmek istiyorum. Çünkü şuradaki talimatlar vesaire var. Siteye bağlı özellikler vesaire. Kanal sayfanızda teşekkürler rafı bulunuyor. Aynı zamanda üye dönüm noktası mesajları bulunuyor. Üyelerin atladığı seviyelere göre bu şekilde düzenlenebiliyor. Bunları zamanla yaparım. Şu an e, bu rozetler iyidir bence. Üyelik biraz daha arttıkça bunları ayarlayabilirim. Burada söylediğim gibi beş tane beş seviye size seçenek sunuyor. Bunların hepsini yapmanızı istiyor üyelikleri aktifleştirmek için. Burada zaten benimki bitmiş görünüyor. altı seviyeye kadar düzey oluşturabiliyorsunuz buradaki seviyelerden. Ben dört tane oluşturdum. Minimum üç tane oluşturmanızı istiyor sizden zaten. üç tane oluşturanların bir tanesi çok düşük bir seviye oluşturuyor. İkinci böyle orta şeker yapıyor. Üçüncü de devasa bir ücret yapıyor ki kanala ayrıyeten çok fazla destek olmak isteyen bir insan için atıyorum tek seferde aylık işte altı yüz T L gibi bir ücret verebiliyor. İkinci düşük seviye yüz T L yapıyor. Diğerinde mesela yirmi beş T L yapıyor gibi. Ben dört tane oluşturdum. Hepsini de düşük ücretlerden tuttum. Şimdilik bu şekilde kalsın. Daha sonra zaten ayarlarız. Burada başka ayarlayacağımız bir şey yok. Bu üyelerin etkinlikleri, işte analizleri vesaire kısımlarından oluşuyor geri kalan kısım. E, o üye geldikçe e, olacak kısım şu an bizi ilgilendirmiyor. Buradaki paylaşacak bağlantı zaten şurada göstermiştim. Açıklamanıza üyelik bağlantısı ekleyin diye. Video açıklamalarının hepsinde otomatik olarak bu izleyicileri kanala katılmaya davet eden e, link bulunuyor. Videonun açıklama kısmında hepsinde bulunuyor. Otomatik yaptım. Ben onu hepsini ekliyor. Haricen bir şey yazmak istersen video ile alakalı kendim ekliyorum. Buna tıkladığınızda direkt sizi bu sayfaya yönlendirir. Buradan hızlıca alabiliyorsunuz.
Zaten buradan ayrıyeten kopyalayıp başka bir videonun altına, içerik kısmına vesaire başlığına yapıştırabilirsiniz. Tabii başlığa tavsiye etmiyorum da. O şekilde ayarlayabilirsiniz. E, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. E, para kazanma kısmındaki kanalda üyelikler kısmından bahsetmek istedim. Umarım yardımcı olmuştur. E, yine söylediğim gibi eğer beğendiyseniz e, abone olmak ücretsiz, kanalımıza abone olabilirsiniz. E, ayrıyeten de bütçenize uygun buradaki seviyelerden, ayrıcalıklardan işte e, hoşunuza giden olursa bunlardan da seçebilirsiniz. Zaten söylediğim gibi çok fazla e, fiyat tutmadım. Yüksek fiyatta tutmadım. Hoşunuza giden bir tanesini seçebilirsiniz. E, <clears throat> bugünlük de bu kadardı. Eğer ki yine söylediğim gibi hoşunuza gittiyse abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. Aynı zamanda yine kafanıza takılan en ufak şeyi de yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Ee, en kısa zamanda cevaplamaya çalışıyorum. Tabii ki e, üyelik seviyelerine göre diğerleri daha öncelikli oluyor. Ancak şu an <laughs> herhangi bir üyemiz olmadığı için e, sizin yorumunuz bir tık daha önce cevaplanabilir. E, bugünlük de bu kadardı. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.